Her anne çocuğu olduğu zaman onun için hep güzel şeyleri hayal eder.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı Cemil Meriç Engelsiz Yaşam Merkezi'nde hayaller gerçek oluyor. Yaşam merkezinde eğitim alan tüm öğrenciler için hem psikolojik destek sağlanıyor, hem de hayata hazırlanmaları ve topluma karışıp entegre olabilmeleri noktasında gelişimlerine katkı sağlanıyor.
Onların bir gün büyüyüp acaba ayaklarının üstünde durabilecekler mi? Hayır, bizim ömrümüz hep böyle geçmiştir. Buraya geldikten sonra ekip çalışmasıyla daha da sosyalleşti. Esma şu anda işe girdi. Kendi parasını kazanıp ayaklarının üstünde durabiliyor. Benim hayatta istediğim en büyük şey buydu ve bu hayalimi gerçekleştirdiler. Onlara çok teşekkür ediyorum.
İşe girmek benim en büyük hayalimdi. Ve ben işimden memnunum. İşimi çok seviyorum. Mutfağa karşı ilgim Engelsiz Yaşam Merkezi'nde gelişti. Onlar beni keşfettiler.
Bu sayede Esmanur hayal ettiği iş hayatına büyükşehir ile adım attı. İki ay önce başladığı ticaret merkezinde işe başlayan Esmanur çalışma hayatına kısa zamanda uyum sağlayıp, kendi ayaklarının üzerinde durabildiğini herkese gösterdi.